Hepinize buz gibi bir İstanbul sabahından günaydın arkadaşlar. Şu an havalar sıfır derece gösteriyor İstanbul'da. Soğuk bir hava var. Fakat biz en soğuğuna gideceğiz. Böyle Türkiye'nin en soğuk yerlerine gideceğiz. Buradan ilk durağımız Van olacak. Sabah dokuz buçukta otobüsüm var. Otobüs diyorum ya, uçak. Sabah dokuz buçukta uçağım var İstanbul Havalimanı'ndan. İstanbul'da oturanlar bilir ne kadar abidik gubidik bir yerde olduğunu. Buradan oraya gidişim üç saat sürecek. Şu an saat beş buçuk civarı falan. Ee, oradan da iki saatlik bir Van'a uçuş olacak. Van'da bizi Burak abi karşılaşacak. Karşılaşmayacağız daha doğrusu. Onun evinde kalacağız. Oradan sonra Allah ne verdiyse bakacağız. Yani hiçbir plan yok. Full spontane. Öyle havayı göstereyim biraz. Karlı bir hava. Şu an Van'dayım. Hayvan gibi sıcak var burada. Ben piştim, öldüm. Şöyle büyük var arkamda. İçime üç tane içlik giydim. Buz gibi olur dediler. Ölürsün dediler soğuk. Şimdi havalimanındayım. Tam şurada havalimanı. Biraz ileride minibüslere bineceğim. O Burak abinin attığı konuma gideceğim. Onu da tanıştıracağım sizlerle. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şu an eee, uçaktan indim, minibüse bindim. Burak abinin evine geldim. İlk olarak Burak abi kim size ondan bahsedeyim. Ben geçen yıl eee, Nemrut Dağı'na gitmiştim. Bu Güneydoğu Anadolu turu yapmıştım. Orada dağda kaldım. Yani minibüs bir yere kadar gitti. Dağda kaldım. Bir iki kilometre yürüdüm, bir tane köye gittim. Köyde de küçük bir hostel var. O hostelde de işte akşam yemeği falan yiyeceğiz böyle. Az kişi var zaten böyle Nemrut Dağı'na çıkan. Sabah görmek için gelenler var. Ben gece on iki gibi vardım oraya. Sabah dörtte beşte gitmek gideceğiz oraya. Neyse, Burak abiyle karşılaştım orada. Sabah kadar sohbet ettik. Yani çok iyi bir insan. İnanılmaz iyi bir insan. Hatta şu an hayatımda gördüğüm en iyi insan olabilir. Çok ciddiyim bunda. Nedenini anlatayım. Kendisi Antalyalı. Van'da öğretmen. İngilizce öğretmeni. Fakat işte dediğim gibi evi boş olduğu halde bir tane arkadaşımın anahtarını aldım. Bana evini açtı. İstediğin kadar kal, istediğin her şeyi kullanabilirsin falan. Yani cidden böyle insanların var olması beni hayli hayli mutlu ediyor. Biraz evi gezdireyim size, böyle çok detaylı da olmasın ama. Burak abi galiba şurada şey yapmak istemiş ya. Gittiği yerleri mi böyle panyalamış haritanın üstüne. Çok güzel bu. Bunu ben de yapacağım. Evet arkadaşlar, bir ilk gün değerlendirmesi yapalım. Ee, bugün ne yaptık? Havalana indim. Eve geldim. Bir kahvaltı yaptım. Markete indim. Ee, yumurta aldım. Zeytin peyniri falan aldım. Bir hafta burada kalmayı düşünüyorum şu anlık. Öyle onun için yemek falan aldım. Makarna aldım. Bugün makarna yedim. Havadan bahsedeyim biraz. Ya hava alanından indim. Piştim, öldüm, geberdim ya. Dört kat giyindim üstüme. Van soğuktur, ölürsün dediler. Öyle. Yandım biraz. Eve geldim, uyudum, yemek yedim. Şimdi saatler on iki buçuk gösteriyor. Biraz film, kitap falan takılırım. Sonra yatarım. Yarın bir Van'ı gezelim. Bir Akdamar Adası'na gitmeyi düşünüyorum. Oradan bir Van Kalesi'ne falan çıkarız belki. Güzel olur. Van'la ilgili planlarım var fakat yani Van'da gezilecek çok bir yer yok. Onu ben öğrendim. Söylediler bana, onu da öğrendim zaten. Van'da çok gezilecek bir yer yok. Şimdi tar- şey düşünüyorum. Pazara kadar, pazartesiye kadar burada mı kalsam? Yoksa çarşamba perşembe çekip gitsem mi diye. Şimdi çarşamba perşembe çekip gitsem cumartesi pazar bir pansiyonda kalmam gerekiyor. Ki bu da ayrı bir ücret. Böyle sıkıntılar var.
Bunu ben düşüneceğim, tartışacağım. Zaten izleriz hep beraber, görürüz. Görüşmek üzere. İyi geceler. Van'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Van'da ikinci günümüz. İlk gün zaten hiçbir şey yapamadık. Geldik, uyuduk, yorgunduk. Bugün Akdamar Kilisesi'ne gitmeye çalıştık. Fakat geç kalktım biraz. Bir gibi kalktım. Planım dokuz gibi kalkmaktı. Kalkamadım. Ben de boş geçirmeyeyim bugün dedim. Van Kalesi'ne geldim. Şöyle bir manzarası var. Van'da öyle çok gezilecek bir yer yok. Yani gezilecek neresi var? Akdamar Müzesi var. Şu Van Müzesi var. Van Kalesi var. Öyle. Başka neresi var? Burak abi şeyden bahsetti. Rus pazarından bahsetti. Oraya gidelim. Evet, entel şeyler varmış. Öyle. Haftaya pazartesi de hafta sonunu burada geçerim. Yasak var biliyorsunuz. Pazartesi otobana giderim. Otobana otostopa başlarız. Doğal yolda. yüz yetmiş sekiz kilometre. Güzel bence ya. Her şey orada olur inşallah. Bayağı büyük lan. Yani şu ana gören en büyük kale olabilir burası. Hatta öyle kesin öyle. Allah Allah. Abi kalenin girişi nerede?
Ha?
Kalenin girişi.
Gel sen.
Tamam abi. Daha yürüyecek miyim bayağı?
Ha, orada yürüyecek. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
İyisin inşallah.
İyiyim iyiyim, sen nasılsın abi?
Nereden geliyorsun?
İstanbul'dan geliyorum abi. Dün geldim.
O Serkan geldi.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ama bizim burada bahar oluyor, İstanbul'da kış. He?
İstanbul'da yani çok soğuk.
Donuyordu.
Buraya geldim, dört beş kat giyindim. Havalimanından bir indim.
Evet.
Pişiyorum, öldüm yandım dün. Sıcacıktı.
Eyvallah. Allah'ın takdirine bakıyordum. Geldim. Biz çoğu zaman burada karla geliyordu İstanbul, Bursa o civarlara.
Aha.
Oralar maşallah buhar gibi. Bu sene böyle değişik. İklim değişik.
E, normalde burası karlı olur değil mi?
Karlı olur. Aha bu kadar. Yani bir metre kar gelir.
Aa.
Bugün biraz soğuktur. Dün daha yani böyle on derece sıcaklık vardı maşallah.
Sıcak ya.
Evet. Bu sola giriliyor.
Sen düz mü gidiyorsun?
Ben gidiyorum ama yine sana
Sağ olasın abi.
Eyvallah.
Tek geldi yoksa böyle.
Tek geldim abi. Böyle buradan Ağrı.
Üniversite mezunuysun.
Yok, üniversite okuyorum.
Ee, hangi bölüm?
Hukuk. Aynen öyle. İnşallah. Buradan Kars, Ağrı, Artvin.
Oral,
Çıkacağım oraya doğru.
oralara gideceğiz. Bu nedir?
Aynen öyle.
Kaydı mı diyor?
Aynen kaydediyor abi. Sıkıntı olmaz değil mi paylaşsam?
Ha?
Sıkıntı olmaz değil mi paylaşsam?
Yok ne? Ha ben biraz sağa gidiyorum. Sen sola doğru
Tamamdır abi.
Allah'a emanet.
Teşekkür ederim. Görüşürüz abi. Oğlum bayağı yürüyecekmişiz amına koyayım. Bu ne? Öyle ilk de bak. Otostop şansım hep güvenirim oğlum. Her zaman güvenirim. İlk tek de durdu. Bayağı yürüyecekmişim ya. Bir bak. Ya şu gördüm. Girişi oradandır falan sandım da bayağıdır yürüdüm. O dolaştım bayağı.
Sanki iyi bir şey yaptılar.
Pendik'ten geldim abi. Hoş bulduk. Eyvallah, görüşürüz. Kapanmıyor bu. Eyvallah. Oğlum yine bayağı yürüyecekmişiz lan. Merhaba. Hoş bulduk. Bize kartım vardı. Tamam. Sonunda geldik. Van Belediyesi'ne duyurulur. İnsan bakar şuraya. Abi. Bayağı bozuk şu an buralar ya. Ben biraz zor yürüdüm. Bayağı bir çıktık. Şuradan geldik işte. Şöyle dolanıyorsunuz. Buralar full otostop'a geldim. Durdum aşağı. Bayağı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu en son Van Kalesi'ne çıktık beraber. Ben ondan sonra maalesef kamera ekipmanlarım yetersiz olduğu için şarj bitti. Şarj yapamadım. Ondan sonra ne oldu anlatayım. O hani kuş yakalama videosundaki o arkadaşlarla beraber bir yedi sekiz kilometre kadar yürüdük. Oradan çarşı merkeze, Van merkeze. İşte numarasını falan aldık, numaramı verdim falan. Çok kafa insanlara benziyorlar. Yani cidden iyi insanlara benziyorlar. İşte yarın gel beraber gezelim, misafirimiz ol falan, seni gezdirelim falan diyorlar. Ya açıkçası ben böyle insanlarla karşılaştıkça daha mutlu oluyorum. Daha çok gezesim geliyor. Teşekkür ederim hepsine. Yarın tekrar buluşacağız. Yarın sabah dokuz gibi kalkacağım. Akdamar Adası'na doğru gitmeyi düşünüyorum. Bugün aradım. Akdamar Adası işte iskeleyi. Dedi on bir on iki gibi yolcu oluyor. Yolcu olduğunda sefer kaldırıyoruz dedi vapur. Ben de yarın on bir on iki gibi orada olacağım. İnşallah sefer olur fakat kötü bir durum var. Şu an yağmur çok yağıyor. Yani hava durumları kötü olursa da kaldıramayız dediler. Böyle. Yani şu an benim en büyük hayalim Akdamar Adası'na gitmek. Çünkü çok güzel bir yere benziyor. Çok güzel fotoğraflar çekerim gibime geliyor. Öyle şu an gece saat bir iki. Bu arada ben beraber yürüdük merkeze kadar. Şarjım bitti. Şarj aletim falan yanımda değil. Kimseye de, herkese soruyorum, H D P il başkanlığı bahsetmiştim zaten size. Ee, kimse bilmiyor H D P il başkanlığı nerede. En az iki üç saat böyle yer aradım, yer aradım, yer aradım. En sonunda böyle birisi anlattı. Beni ta oraya kadar götürdü. Ondan da razı olsun, Allah razı olsun. Teşekkür ederim ona da. O beni bıraktı işte. Öyle geldim. Noodle yedim. Daha toparlamadım bile. Dağınık oldum, biraz zordur. Komşudan biraz kitap aldım. Bayağı kitap aldım aslında. <laughs> Niye bu kadar kitap aldıysam. Birisini seç, yarın işte seç, seçtim alırım, diğerlerini veririm. Öyle geceleri canım sıkılıyor çünkü. Yani tek başımayım, yapacak çok bir şey yok. Öyle. Yarın işte o arkadaşlarla buluşuruz. Çay sohbet falan ederiz. Edremit sahilde buluşuruz belki. O yüzden yarın görüşmek üzere. Ben biraz yatayım, iyi geceler. Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün Akdamar Kilisesi'ne gidiyoruz beraber. Bir yaklaşık altmış yetmiş kilometre otostop çekeceğiz. Yol ayrım varmış. Bu Hakkari yoluna doğru Gürpınar'a gideceğiz. Oraya doğru bir iki kilometre yürüyeceğiz. Şöyle. Karşıda dağ var. Bir iki kilometre yürüyelim. Sonra otostopa başlarız.
Oğlum kimse durmuyor lan burada. Yerde de böyle hoş olay. Daha yeni oldu. yirmi yedi Antep. Durmadı. Evet arkadaşlar, geldik Gürpınar'a. Bayağı sakin bir yermiş ya. Bildiğin böyle köy gibi bir yer. Aa, şurada öğretmen evi. Buradan şimdi Gevaş'a geçeceğiz. Oradan da vapura bineceğiz inşallah. Yarım saatte falan durdu otostop. Hatta yarım saat bile sürmedi ya. Ben otostop şansıma her zaman güveniyorum. Burada kar var ama. Bak Van merkezi yok, burada var. Bir de dağlar çok güzel ya. Manzara mükemmel. Öyle. Buradan Gevaş'a da yine böyle on beş yirmi dakikada geçeriz inşallah da. Sıkıntı burada araba yok abi. Burada araba yok. İnşallah duran olur. Bakacağız artık. Abi burası Gevaş'a gidiyor değil mi?
Efendim?
Gevaş'a gidiyor değil mi?
Ha, direkt böyle yavaş.
Dümdüz.
Dümdüz elə asfaltı
Tamam. Yani otostop çekeceğim de buradan giden Gevaş'a mı gidiyordur? Yol ayrımı falan var mı?
Var var.
Nereye kadar yürü? Nereden otostop çekeyim?
Valla şeydir ama daha çok var yani en az on beş ha yol çatı diyorsun.
Yol ayrımını diyorum.
Ha yol ayrımı ha. Bak iki tane yol ayrımı, bir tane Çatak'a gidiyor, bir tane de Gevaş'a gidiyor.
İşte Gevaş'a kaç kilometre yürürüm buradan o yol ayrımına?
Valla en az on beş kilometre falan var.
beş kilometre var mı?
on beş, on beş. on beş kilometre uzak. Sen yaya gidemezsin.
Allah. İşte otostop çekeceğim, durursa artık.
Biliyorum abi.
Eyvallah. Eyvallah. Tamamdır abi. Abi araba geçmiyor ya. Abi ben böyle olacağını düşünmemiştim hiç. Amına koyayım, on dakikadır sadece şu traktör geçti lan. Vallahi otuz kilometre yolumuz var daha. Büyük ihtimal yetişemeyeceğiz de. Hayırlısı. En kötü yarın deneriz artık.
Başvurdular.
Evet arkadaşlar. Bir Allah'ın kulu geçmiyordu abi. Vallahi on beş dakikadır araba geçmiyordu.
Evet.
Sağ olsun durdular. Çok teşekkür ediyorum.
Ben bildim sen yabancısın.
Aynen abi.
Gerçekten yani bu pandemi sürecinde de insanlara güven olmuyor. Hani hasta olur veya başka bir sıkıntı olur diye almıyorlar.
Ya durmuyorlar ya. Genellikle durmuyorlar.
Ondan dolayı arkadaşlara dedim, arkadaşlar hatta biraz daha şey yaptılar yani sistem de ettiler.
Biz işçi emekçi arkadaşlarız. İnsanın halinden iyi anlarız.
<laughs> Eyvallah eyvallah, sağ olsun abi.
Yola kalan herkesi affetsin.
Eyvallah.
Öyle değil mi dayı?
Sigara falan yok mu?
Var abi benim sigaram ya.
Abi sigara gel abi.
Eyvallah, sağ olsun.
Çökeyin oraya
Bu sigara içilen yerleri silerim ben.
Sen o şeyi görüntüyü bize atabilir misin?
Ne?
Mesela çektiğin görüntüyü bize atabilir misin sonradan?
YouTube biliyorsun abi.
Evet.
Orada paylaşacağım ben. Emir Öztürk.
Emin olsun.
Aynen.
Tamam.
Bir ay sonra falan paylaşacağım ama.
Tamam.
Aklına gelirse yazarsın.
Şimdi sen gelirken Karadeniz üzeri mi geldin?
Ne? Yok yok, ben uçakla buraya geldim.
Karadeniz. Bak uçakla geldin, otostopla gideceksin.
Aynen. Buradan Doğu Beyazıt. İlk Ağrı, Kars, Ardahan, Gürcistan.
Şimdi Kars'ta, Kars'ta,
Ya.
Öyle bir plan var abi.
Kars'tan daha ne
Ama gitsin bir gaz pilavı da içsin.
Kars'ı çok övdüler ya. Kars çok güzel dediler.
Abi çok soğuktur.
Ama şu anda Sibirya.
Soğuk.
Ben
Sibirya, Sibirya. Bura böyleyse bak, hiçbir kış bugün gibi çetin geçmedi. Bugün çok çetin.
Yo, Van sıcak ama ya.
Ama çok sıcak.
Bugün soğuk da pazartesi geldim ben. Havalimanından indim. Dört kat giyindim, çok soğuk olur falan dediler. Sıcacıktı, güneşli hava. Piştim.
Şimdi kaç oldu? Şimdi çarpı. İşte iki gün biraz şey oldu. Bunlar da askerlerimiz herhalde şeye gidiyorlar. Allah yar ve yardımcıları olsun.
Allah razı olsun.
Cenab-ı Allah bütün kazadan beladan korusun bunları.
Teşekkür ederim.
Bunlar umuyorum belki Allah'ın izniyle hiçbir zaman şehit gelsin bir yere gelmeyecek.
Bayağı.
Tuvalet meşhur bir şeyini biliyorsun herhalde. Tuvalet meşhur.
İlk defa duydum. Vallahi ilk defa duydum.
Meşhur bir kavurması sucuğu var.
Merkezde falan var mı?
Tabii tabii. Hangi markete girsen sorsan tuvalet sucuğu mutlaka döner.
Şu suyu nereye atayım abi?
Afiyet olsun.
Bir şey olmaz değil mi?
Rahatına bak usta.
Eyvallah abi.
Sen rahatına bak.
Vallahi özendim arkadaş ha.
Tabii mi?
Ya vallahi.
Özendinse var.
Tek başına, tek tabanca. Takıl gitsin vallahi.
Özendinse eve gideceksin bir aylık. Evden önce evde bir ay izin alacak. Sonra kurulda izin alacak.
Alo.
Arabanı satan parayı cebine koyacak.
Benim de okul aramda.
Selam.
Tatil ya, okul tatili. Bir ay boşluğum var öyle. Bir buçuk ay geri çekerim.
Evet.
Hangi bölüm? Kaçıncı sene?
İkinci sene.
İkinci sene.
Evet.
Sen şimdi neredesin abi?
Göremiyorsunuz ama duran şey, ana arabayı kaçırdık ya. Burada yirmi kilometre getirdi bizi ya. on kilometre falan kaldı Gevaş'a. Şöyle bir yol. Çöp arabası durdu. Böyle belediyenin çöp arabası durdu. Allah razı olsun onlardan. Şimdi burada sıkıntı yine araba geçmiyor ama yürürüz. Şurada bir ayrım var. Oraya kadar yürüyeceğiz. Aktarması burada. Van. Orada. Biz Gevaş'a gidiyoruz. Efendim abi? Van, Gürpınar, burada geldim. Yok, gitmedim oraya. Şurası göl değil mi abi? Van Gölü şurası.